Ceren emin misin? Yani insan hayata bir kere geliyor. Aşık olmadığın, sevmediğin bir adamla bir ömür mü geçireceksin? Yapma ne olur.
Gözde, bana sürekli aynı şeyi söyleyip durma. Ben bir yola girdim. Ve bundan dönüş yok.
Yazık ediyorsun. Çok gençsin, güzelsin. Yeniden başlayabilirsin.
Benim yeniden başlamak için bir sebebim kalmadı Gözde. Ben İzmir'deki o evde öldüm. Ben o evde nefes almayı bıraktım.
Cengiz denen o şerefsiz sizi bekliyor.
Ceren nereye?
Kalk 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 kalk! Kalk! Kalk dedim sana!
Ceren Hanım ne yapıyorsunuz? Beslenme saati.
Ne beslenmesi be, ne beslenmesi!
Ya Ceren kendine gel.
Karışma işime! Sen sandalyesini getir şunun. Sen var ya sen. Eski dostun Cengiz'e gidiyoruz ha?
Ceren Hanım yapmayın ne olur.
Kapa çeneni! Kapa çeneni, getir şunun sandalyesini. Getir!
Ceren Hanım yapmayın ne olur, durun.
Sus! Hazırla şunu. Arabaya getir.
Ceren Hanım durun lütfen.
Volkan ne oluyor? Ya İnan teyzeyi nereye götürüyorsunuz?
Kadere bak. Senden de, pislikten de intikam alma günü bugünmüş demek ki. Ağzını aç şunu.
Ceren, Ceren affet. Beni affet Ceren. Yalvarırım ne olur. Yalvarırım affet beni ne olur Ceren. Affet beni. Affet beni. Affet beni. Affet beni ne olur.
Affet deyince affediliyor mu lan? Affet deyince affediliyor mu? He? Damla. Sen de. Siz ikiniz de benim hayatımı mahvettiniz. Benim bütün hayallerimi aldınız. Bütün hayatımı mahvettiniz siz.
Silahını ver. Volkan silahını ver!
Olmaz Ceren Hanım.
Ver dedim!
Yapma. Yapma. Ne olur yapma Ceren. Ceren yapma. Yalvarırım beni öldürme. Ne olur yalvarırım yapma. Yalvarırım. Ne olur. Ne olur yapma. Hayır yapma. Yalvarırım beni öldürme.
Sen bir çocuğu kirlettin.
Yapma ne olur. Ne olur yapma. Yalvarırım. Beni öldürme ne olur.
Geber!
Yapma Ceren. Yapma. Yapma ne olur. Ne olur yalvarırım. Affet beni.
Neden yaptınız bunu bana? Neden yaptınız bunu bana? Neden?
Yapma. Yapma. Hayır hayır yapma.
Ceren Hanım.
Yapma. Ceren yapma ne olur.
Ulan ben onun bir tek saçına, tek bir teline zarar gelmesin diye neler yapıyorum lan? Ulan ben ona bakmaya kıyamıyorum. Sen ona nasıl dokunursun? Sen ona nasıl dokunursun? Sen ona nasıl dokunursun? Ha?
Ceren seni affetti. Ben seni affedecek miyim lan?
Ben seni affedecek miyim? Lan senin anan bacın yok mu? Anan bacın yok mu?
Bitti.
Bitti Ceren Hanım. Bitti.
Efendim?
Ceren'cim?
Bir şey mi oldu Cahide Hanım?
Yok bir şey yok. Ne zaman geleceksiniz diye merak ettim. Biz burada hazırlıklara başladık da.
Halletmem gereken bir işim vardı ama bitti. Geliyorum.